Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızda. Sizlere başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'den gelen muhteşem kareleri sunuyorum arkadaşlar. Yemin dizisi setinden gelen en özel yeni kamera arkası görüntüleri de videomuza ekledik. Sizler için paylaşıyoruz. Yemin dizisinin karizmatik başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'ın da muhteşem görüntülerini videomuza ekledik arkadaşlar. Biliyorsunuz Gökberk Demirci ve Özge Yağız Yemin dizi setinde tanıştı ve aşk yaşamaya devam ediyor. Aşklarıyla herkesi hayran bırakan çiftimiz paylaşımlarıyla gündem oldu. Gökberk Demirci'nin Yemin dizi setinden gelen eğlenceli fotoğraflarını topladık ve Özge Yağız'la olan özel karelerini bir yere topladık. Videomuza ekledik. Sizler için paylaşıyoruz. İyi seyirler. Hoşça kalın.